Bugün TÜİK geçtiğimiz dakikalarda büyüme rakamlarını açıkladı. Türkiye'nin ilk çeyreğine dair büyüme rakamlarını, beklentiler üç virgül yetmiş dörttü. Beklentilerin üstünde bir büyüme gerçekleştirdi. yüzde dört büyüdü. Türkiye ekonomisi, Türkiye'de büyüme rakamları bu şekilde gerçekleşti. Şimdi bir konuğumuz olacak ve büyüme rakamlarını konuşacağız. Ekonomist Muhammet Bayram. Sayın Bayram, günaydın, hoş geldiniz BengüTürk ekranlarına.
Merhabalar. Merhabalar, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi büyüme rakamları açıklandı ilk çeyreğe dair. Ne ifade ediyor bu rakamlar? Beklentilerin de üzerinde gerçekleşti.
Evet Ebru Hanım, ülkemizin durumu ve Avrupa'nın durumunu konuşmak lazım burada aslında. Bizim ülkemizdeki büyüme oranındaki geçen sene göre ortalama altındaki düşüş aslında Avrupa'dan kaynaklı. Bizim geçen sene ilk çeyrekte yüzde yediler seviyesinde büyüme oldu gayri safi yurt içi hasılamızda. Yine ikinci çeyrekte yüzde yediler seviyesinde oldu. Üçüncü çeyrekte üç nokta dokuz, son çeyrekte üç nokta beşler seviyesinde oldu ki ortalamamız yüzde beş nokta altıya geldi. Yani bu yüzde beş nokta altılık büyüme dahi bütün beklentinin üzerindeydi. Yani Dünya Dünya Bankası, Avrupa Merkez Bankası hep yüzde beşler seviyesinde ülkenin, Türkiye'nin büyüyeceğini öngördüğü, öngördüğü zamanlarda bizim ülkemiz yüzde beş nokta altı büyüdü. Yani öngörülerin üzerindeydi ki geçtiğimiz sene hem pandemi etkileri, hem enerji fiyatlarına hızlı çıkış, hem de Rus-Ukrayna savaşı tüm dünya etkisi altına aldı ve hem Avrupa'da hem Amerika'da üst üste faiz artımları geldi. Ya biliyorsunuz Almanya'da faiz artımları sonrasında ülke şu anda teknik olarak resesyona girdi. Zaten biz hep bunu söylüyorduk. Yani bizim ülkemizin uygulamış olduğu yerli milli ekonomi politikası kapsamında uygulanan düşük faizli politika bizim yatırıma, üretime, istihdama, ihraca dönecek olan bir politikaydı. Almanya'da enflasyon mücadele kapsamında hızlı bir şekilde faiz arttırdığı için şu anda iki dönem boyunca geriledi ve teknik olarak resesyona girdi. Bakın bizim ülkemizde hiç kimse resesyonu bahsetmiyor dahi. Yani sadece seçimden dolayı bir belirsizlik vardı. Bu belirsizlik ortadan kalktı. Hükümet güven tazeledi. Güven ve istikrar seçti vatandaşlarımız ve bununla beraber de banka sektörü, sektörde bu hafta itibariyle artık kendine canlanmaya başlayacak, kendine gelecek. Yalnız geçen sene gördüğümüz şuydu. İnşaat sektöründe bir gerileme vardı. Bizim biliyorsunuz inşaat sektörü lokomotif bir sektörümüz ve e, konutlardaki arz e, kısıtlı olduğundan bahsediyoruz. Ha, deprem bölgesinde yapılacak inşaatlardan bahsediyoruz. İnşaat sektöründeki gerileme, üçüncü çeyrekteki oluşan gerileme dördüncü çeyrekte ortadan kalktı. Ve nihai olarak Türkiye gayri safi yurt içi hasılası on beş trilyon seviyesinde gerçekleşti. on beş trilyon altı milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Yani dolar bazında kişi başına düşen milli gelir on bin dolar seviyesine geldi. Biz bu sene daha gözümüzü, ufkumuzu ileriye taşıdık ve bununla beraber de ortalama büyümenin yüzde beşten daha fazla olacağını e, hedef koyduk. Ve e, yeni hükümetin belirlenmesiyle beraber, yeni ekonominin belirlenmesiyle beraber biliyorsunuz dün bile sadece borsada beş binler seviyesini gördü endeks. Yani bu aslında ülkeye dayanan güvendir. Tüketici güven endeksi arttı. Ve ilk çeyrekteki beklentinin üzerindeki artış, yüzde dörtler seviyesi artış gerçekten olumlu. Ama tabii ayrıntıları benim elimde şu anda yok ama burada sabit yatırımların seviyesini ve makine teçhizat alımlarını, inşaat sektöründeki detaylara ayrıca bakmak gerekiyor. Bizim burada asıl artırmamız gereken sabit e, sermaye yatırımları, makine teçhizat yatırımlarının artırılması ki bunlar yapılırsa eğer Türkiye yatırıma, üretime, istihdama ve ihracata yönelecek ve net ihracatın gayri safi yurt içi hasılası içerisindeki payı artacaktır.
Evet, şimdi siz de bahsettiniz. Seçim sürecini geride bıraktık ve iki, ikinci tur seçimleri de gerçekleştirdik. Ekonomi belirsizliği sevmiyor. Şimdi seçimler sonuçlandı. Bundan sonra merak edilen ekonomide ne olacak? Piyasalar nasıl olacak? Dolar kuru, euro kuru ve altın. Altında da yine ciddi bir yükseliş söz konusu. Rekor üstüne rekor da kırıyor. Son durum ne olacak? Bundan sonra nasıl gelişmeler bekliyoruz? Önce bunu konuşalım Sayın Bayram. Daha sonrasında da çünkü Türkiye yüzyılında ekonomiyle ilgili birçok vaat vardı, birçok hedef vardı. Bunlardan en öncelikli olanlar hangisi? Bununla da devam edelim.
Tabii önce dövizdeki seviyeden başlamak istiyorum. Burada dövizdeki seviyemiz bizim düşüktü ihracatçımıza göre. İhracatçımız bu döviz seviyelerinden para kazanamıyordu. Şu anda yavaş bir e, bırak, yani ileriye doğru bırakma var. Yani yavaş bir e, artış var şu an dolar seviyesinde. yüzde yirmiler seviyesinde, yüzde yirmiler seviyesini görecek. Orta vade yüzde yirmi iki pardon yirmi iki ila yirmi üçler yirmi üç, yirmi iki ila yirmi üç lira seviyesine geleceğini öngörüyoruz doların ki bu ihracatçı için olumlu bir seyir. Ama Almanya'nın, özellikle Avrupa'nın kötü olmasından dolayı bizim ihracattaki düşüşümüz devam edecek görülüyor. Çünkü bizim ihracatımızın önemli bir kısmı Almanya üzerine yapılıyor ve bütün Avrupa bölgesine. Şimdi Almanya'nın teknik olarak resesyonda olduğu bir dönemde ihracattaki artışımız tabii sınırlı olur. Ama her kriz bir fırsat doğurur. Burada biz Rus-Ukrayna krizinden dahi fırsatlar yarattık, kendimize oluşturduk ve bununla beraber ihracatımızı belli başlı ülkelerde arttırdık. Yine Almanya'nın, Avrupa'nın bu resesyona girmesi bize belki daha değişik ülkelere ihracat yapmak kapısını aralar. Bizim ihracatçımız, sanayicimiz gerçekten bu konuda atiktir. Hemen piyasaya yön verir. Bu, bu kapsamda Avrupa'nın kötü olmasından ihracat rakamlarımız bir nebze düşecektir ama bundan sonra da yılın ortasından sonra toparlanmaya devam edecektir. Tabii Türkiye Yüzyılı vizyonunu konuştuk hep sizin kanalınızda da. Ülkenin uygulamaya çalıştığı milli ekonomiden bahsettik. Eğer e, bizim faiz seviyemiz yüksek olursa bu faizden yabancılar gelip e, faiz kazanacak, gidecek, yatırıma, üretime dönmeyecek bahsetmiştik. E, ve Merkez Bankamız selektif kredi politikası uygulamaya başladı. Selektif kredi politikası şu, e, sen eğer yatırım yapacaksan, üretim yapacaksan, bu istihdama yol açacaksa, şu anda otuz bir binler seviyesinde istihdamımız, otuz sekiz milyonluk bir e, hedefimiz var sene sonu itibariyle. Bunları sağlamak için her sene bizim büyümemiz lazım. yüzde üç nokta yetmiş dörtten yüzde dörtler seviyesinde bir beklenti üzerinde bir büyüme var. Bu büyüme devam ederse eğer, Türkiye ortalama yüzde yedilerde büyürse yıllık yedi milyonluk istihdama yol açar bu. Biz o yüzden düşük faizli politikayı devam ettirecek görülüyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı buna ilişkin de e, her seferinde telkinleri var. Tabii burada Merkez Bankası da gerçekten çok iyi bir seyir e, gösterdi. Hem pandemi sürecinde, hem Rus-Ukrayna krizinde, hem de Avrupa'nın teknik resesyona girdiği dönemlerde gerçekten liralaşma politikası üzerine devam etti ve bankalarda eğer döviz varlığınız varsa, T L mevduatınız daha azsa ekstra e, menkul kıymet alımını getirdi ki bankaların bu karını azalttı aslında ve bankalarda kısmi olarak piyasayı fonlamayı bıraktı.
Ama gördüğümüz o ki hane halkının borçlanma oranları düştü. Yani hane halkı öncekine göre riskli konumda değiller. Şirketlerimiz sadece kendini liralaşma politikası üzerine biraz daha e, akredite etmeleri gerekiyor. Çünkü şu an şirketlerimiz yatırım, üretim, istihdama yönelik değil de işte çek ödemem var, fatura ödemem var, hatta vergi ödemem var deyip bankadan dahi kredi çekebiliyor. Ve burada ilk başta Merkez Bankası ne yaptı? Yabancı para kompozisyonunu bozdu, T L'ye yöneltti ve bu kapsamda da Türkiye aslında kendi koruma çemberini oluşturdu. Biz ilerleyen vadede liralaşma politikasıyla beraber Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun olarak biz dolarizasyon engellediğimiz ölçüde, faize düşük tuttuğumuz ölçüde aslında büyümeye devam edeceğiz. Tabii burada siz de bahsettiniz, yeni ekonomi yönetimi burada çok önemli. Ee, tabii ekonomi yönetimine ilişkin e, isimler geçiyor. Kararı e, devletimiz, hükümetimiz verecektir. Burada tabii bazı isimlerin anılması e, güven ve istikrarı yol açıcı etkili olduğunu gördük. Ve bununla beraber de bunların ekonomi yönetiminde olması hem iç çevrede, iç piyasada hem de dış piyasada gerçekten olumlu karşılanacaktır. Ama ekonomi yönetimi belli olmasa dahi borsanın hızlı bir şekilde yükselmesi, özellikle BIST yüzdeki firmaların karlılık oranlarının çok yüksek seviyede yükselmesi, gerçekleşmesi bizim ülkemiz açısından gerçekten olumlu bir seyir. Geleceğe ümitle bakmamıza yol açıyor. Ee, yeni ekonomi yönetimini merakla bekliyoruz. Muhtemelen cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanı açıklayacaktır diye bekliyoruz. Ee, tabii e, hem AK Parti seçim beyannamesinde hem M H P'nin seçim beyannamesinde e, bazı hususlar vardı. Ee, yine aynı şekilde diğer partilerin yapmaya vaat ettiği ve şu an devletimiz yaptığı bazı hususlar da vardı aslında bununla beraber. Öncelikle enflasyonun halkımız üzerindeki, hane halkı üzerindeki e, bu e, enflasyonun etkisini, baskısını kaldırması yönelik bir sürü adım atıldı geçen senede. Hem memur maaşının artışlar, hem asgari ücretteki tarihi rekorlar, hem de en düşük emekli maaşının artırılması bunlar önemli adımlardı. E, biz gördük ki kamu işlerine yapılan artış yüzde kırk beşler seviyesinde gerçekleşti. Yani biz enflasyonu önceden e, gelen enflasyonu yansıtıyoruz ücretlerimiz üzerine. Gördük ki ilerleyen dönemdeki enflasyonun da ücretlere yansımasıyla beraber enflasyon daha rahat göğüslemesi vatandaşımızın sağlanacak. Burada sabit dar gelir, sabit orta gelirlerin özellikle gıdaya ulaşımı, e, temel ihtiyaçlara ulaşımı burada önemli bir ölçüde e, kolaylaştı. E, burada Türk İş'in açıklaması, araştırması var biliyorsunuz. TÜİK'in resmi bir araştırması değil ama Türk İş her ay enflasyona göre bir açlık sınırı araştırması yapıyor. on binler seviyesinde açlık sınırı, yoksulluk sınırı da otuz üç binler seviyesinde dört kişilik bir ailenin. Tabi burada e, gıda fiyatlarındaki hızlı bir düşüşü gördük. Dana eti fiyatlarındaki düşüşü gördük. E, inşaat sektöründeki yüzde on ikiler seviyesindeki düşüşü gördük. Ve bu enflasyon etkinliği giderek azalmasıyla beraber bu düşüşleri göreceğiz. Ve vatandaşımıza yapılan, devletimizin vatandaşa yaptığı artışlarında bir anlamı kalacak. Yani geçtiğimiz dönemde e, beş bin beş yüz lira seviyesinden sekiz bin beş yüz yedi T L seviyesine çıktı asgari ücret ama iki aydan sonra, üç aydan sonra bu asgari ücret seviyesi eridi ve enflasyon altında kalmaya başladı. Açlık sınırının altında kalmaya başladı. Şu andaki seviye Sayın Çalışma Bakanı belirtmiş olduğu üzere beş yüz dolar seviyesi.
şu anda kurdan on bin liranın üzerinde olacağı anlaşılıyor. Ama ben açlık sınırının altında kalmayacağını ve bununla beraber de yüzde kırk beşler seviyesinde bir artış yapılacağını düşünüyorum. Çünkü kamu işlerine yapılan yüzde kırk beşlik artış bir referans değeri aslında. Hem asgari ücretliye, hem memurlara, hem emeklilere yapılacak referans değeri aslında bu. Tabii nihai karar devletimiz verecektir. Enflasyon oranları da çıktıktan sonra tabii yani.
Evet, enflasyon da pazartesi günü açıklanacak. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi küçük ve orta ölçekli yatırımcılar bu dönemde hangi verileri izlemeli, ne yapmalı, biraz beklemeli mi yoksa yatırımlarını gerçekleştirmeli mi? Yine özellikle güvenli liman olarak görülen altın konusu da var.
Küçük ve orta ölçekli firmalarımız üretime, yatırıma devam etmeli. Ee, burada kendileri büyüdükçe borçlarını finanse edebilirler. Bizim küçük ve orta ölçekli ölçek işletmelerimizin tanımı da değişti. iki yüz elli milyon T L'ye kadar cirosu olanlardı beş yüz milyon T L'ye kadar olan cirolara artırıldı. Hem enflasyon kaynaklı bu, hem de bizim KOBİ'lerimizin gerçek üretmeye, yatırıma devam ettiğinden kaynaklı. Burada güvenli liman olarak altın görülür ama ben burada yine borsayı hedef göstereceğim. Çünkü hedef göstereceğim derken olumlu manada hedef göstereceğim. Çünkü borsamız gerçekten ciddi bir şekilde olumlu seyir e, izliyor. Çünkü e, seçim öncesinde durağan bir hale gelen borsa şu anda ekonomi yönetiminin belirlenmemesine rağmen e, yine güven ve istikrar seçildiğinden dolayı, devletimiz, e, hükümetimiz tekrar başa geldiğinden dolayı hemen hızlı bir şekilde beş bin seviyesine geldi. Eğer bir yatırım yapılacaksa şu anda kısa vadede ve orta vadede borsa yap-, yatırım yapılmalı. Tabii ki de uzun vadeli yatırım aracı her zaman altın olmuştur.
Peki, çok teşekkürler Sayın Bayram değerlendirmeleriniz için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, ekonomist Muhammet Bayram'la değerlendirdik büyüme rakamlarını. Yüzde dört büyüdü Türkiye ilk çeyrekte ve bundan sonra Türkiye yüzyılı döneminde neler bekleniyor, ekonomide neler yapılacak, bunları konuştuk diyelim ve devam edelim.